Arkadaşlar karşıda Muhammed kuşu var. Yeni gördüm. Balkona çıktım. Bir şey Ebru Stars oynayacaktım. Tam girecekken karşıya baktım ve Muhammed kuşu gördüm. Arkadaşlar tam görmediyseniz şu dördüncü katta hemen bir tane şey var. Şu çiçekli balkonda tam arasında bir sarı bir Muhammed kuşu var. Onu yakalayamam ama belki buraya gelebilir. Kafes var. Kafeste görürse gelebilir. Böyle. Ama geleceğini sanmıyorum çünkü bu kaçmış. Gelmez hatta. Ama arkadaşlar size bir iyi bir şeyim var. Bugün kuş alıyoruz kaç lirayla. Bakın göstereyim size. En pahalı şeyimizi de size göstereyim. Merhaba arkadaşlar, bakın şimdi cüzdanımdan size bu kadar parayla, bu kadar parayla gideceğiz ve bir kuş alacağız. Kuşlar 200 TL olmaz ama yani biz bu kadar paramız var. Benim param, benim param, benim param. Kimse şey yapmasın. Senin paran falan değil abi falan demeyin. Benim param arkadaşlar. Kendi param. Kumbaramdan açtım. Bu kadar para çıkmadı. Yarısı başka para. Yarısı da şeyin parası. Bana verdikleri parayla birleştirdim ve bu kadar param oldu. Bu parayla şimdi çok özel sarı bir kuş alacağım. Muhammed kuşu. İçerideki Muhammed kuşlarımızı göstereyim size. Durun. Ben şunları koyayım. Var ya, kuş alacağıma çok sevindim. 3 kuşumuz olacak. Çünkü bizim bulut, fıstık falan var ya. Onlar var. Sesi duyduğunuz gibi fıstık ve bulut ötüyor. Arkadaşlar hemen gidelim. Bir saniye. Arkadaşlar bakın. İçeri gidiyoruz. Bu da yeni alacağımız kuşun kafesiydi. Arkadaşlar bakın. Burada bizim fındıklarımız var. Dişi kuş mu daha güzel arkadaşlar, bulut mu? Bulut konuşuyor. Bu erkek, diğeri dişi. Arkadaşlar ele geliyorlar. Hatta göstereyim size. Hanimiş benim oğlum. Hanimiş benim kızım. Bakın arkadaşlar, ellerde durabiliyorlar. Hemen kapatalım bir. Şöyle. Arkadaşlar kapatıp geri.